Kuşadası Konuşuyor programında bugün halkımızla birlikte Kuşadası'nın en büyük sorunu nedir diye konuşacağız. Hadi gelin birlikte öğrenelim. Merhabalar. <laughs> Merhaba, sizce Kuşadası'nın en büyük sorunu nedir?
Şu sahil sorunumuz neden? Şu aralarda var ya, bir aile yan yana geçemiyorlar. Daracık. Şu sahil şöyle biraz genişletilse, dolgu yapılsa hem Kuşadası'na bir güzel bir şeyler kazandırır hem daha güzel olur.
Altyapı.
Yürüyeceğimiz bir yerin olmaması.
Tüm Kuşadası'nda bir yol problemi var.
Doğalgaz. Burada doğalgaz yok.
Bence tek yön ve koku. Yaz olduğu zaman koku çok fazla, her yer kokuyor yani.
Tek yön, yollar çok kötü. Pazar yeri her yer, deniz kıyıları pis. Kuşadası sorunu çok fazla.
Biz memnunuz.
Sorun dolu.
30 tane heykel dikmişler. Oraya yapılan masraf Kuşadası'nda masraf yapılabilir. Denizin kenarına kanalizasyon boşaltıyorlar. Telefon açtım. Belediyenin haberi yok.
Trafik sorunu da olduğu gibi su sorunu da var.
Kaldırımlar, parklarda ağaç yok.
Tek yön uygulaması.
Trafikle su.
Genelde tek yön sorunu var şu anda.
Yolun tek yön olması.
Yaşlı oranı çok yüksek. <laughs> Gençler olsa daha iyi olur. Aklı başında gençler olsa daha iyi olur.
İşte halkımızın görüşleri bu şekildeydi. Biz geldik, siz yoktunuz. Olsun. Sizinle de yorumlarda konuşalım.